KornerTV'den herkese selamlar. Bol şanslar diliyorum. Şimdi skor sitesi Aiscore'dan bayağıdır bir çalışma yaptım. Bir Asya handikap oranını takip ediyordum. Bununla alakalı sonunda çalışmalar meyvesini verdi ve sizlerle paylaşmak istedim. Bu Aiscore bilmeyenler için söyleyeyim. Yani dünya çapında bir canlı skor uygulaması ve burada metropol, yani daha kalıplaşmış bahis şirketlerin oranları var. Maçların önünde. Mesela şöyle göstereyim. Şu kısımda bir 365 falan filan. Yani yurt dışında oynayan arkadaşlarımız için oradan takip etsinler. Evet. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi maçlarımızın içine girdiğimiz zaman, oranlar kısmına bastığımız zaman benim takip ettiğim ve işte meyvesini verdiğim oran kısmı şu. Asya Handikap -1 bölü 1,5 olduğu zaman ev sahibi yarı kazanır. Yani, geçen hafta sonu ve bu hafta sonuyla birlikte, yani cumartesi günü, bugün pazar, cumartesi günü itibariyle yaklaşık bir 11 maç, 12 maç presiz geldi. Hatta dündekilerle sizinle de paylaşayım. Şu oran kısmına basıyoruz. Asya Handikap ve sadece 1xBet kısmına bakıyoruz. Bet365 ve diğerleri değil. Bize mavi açılış oranlarında -1 bölü 1,5 gördüğün an oran önemli değil. Oran kısmına bakmayın. Değeri ne olursa olsun. Açılış oranı, açılış oranları kısmında şu mavi kısımda -1 bölü 1,5 olacak mavisi 1xBet'in. Olduğu zaman ev sahibi yarı kazanır, korkmadan oynayabilirsiniz. Şuradan da bakalım. Yine açılış mavi -1 bölü 1,5. Dün City maçı da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben onu buraya kaydetmeyi unutmuşum. Bakın maç 2-2 bitmesine rağmen yarı kazanır oldu diye biliyorum. Evet, 2-1. Asya Handikap -1 bölü 1,5. Aiscore Play Store'dan ya da bilmiyorum Apple Store'da var mı? Ben Android kullandığım için daha yani uygulamayı bilmeyenler ya da yüklü olmayanlar için oradan indirebilirler. Tekrar bakalım.
Oran kısmına giriyoruz. Asya Handikap 1xBet'e bakıyoruz sadece. Mavi açılış oranları eksi 1 bölü 1,5 olacak. Oran yani sağ kısımdaki değer önemli değil. Bunu gördüğümüz takdirde ev sahibi yarı kazanır oynayabilirsiniz. Ya korkmadan demeyeyim de yaklaşık 11 maç ya da 12 maç olması lazım dün itibariyle onunla birlikte filesiz geldi. Bugün de kanalımda paylaşacağım. Takipte kalın. Yaklaşık 7 maç olması lazım. 7 maç var. Yavaş yavaş bu tarzda videolar gelecek. Kanalımız yeni. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.